Referanslarınız oldukça kuvvetli. Hemen başlayabilir misiniz?
Bir iki güne hazır olurum efendim.
Umarım birbirimizden memnun kalırız.
Alo abi, merhaba. Benim buradaki işim biraz uzayacak galiba.
Nakiye!
Hı.
Akşam yemeğe dört kişi geliyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum Nesrin Hanım, aşk olsun. İlla Sayma Hanım gibi Fransızca mı söylemem gerekiyor?
İngilizce de biliyor biliyorsun.
O kadar dilin arasında Türkçeyi unutmasın da.
E, öğretirsin sen.
Bakacağız artık.
Ninni nenne no no. Ninni nenne no no.
Tamam dur.
Ninni ne...
Dur.
Ne oldu be?
B demek yok. O'ları biraz daha vurgulu. Rahat söyle, bastırma. Tamam mı? Bir de şu saçını geriye at. Gözün açılsın. Dik dur.
Dik dur. Baştan.
Ninni. <clears throat> Ninni ne ne no no.
Evet. E'leri hala açık söylüyorsun.
Ninni ne ne no no.
Çene aşağı. Aşağı. Dik dur. Diyaframdan.
Ninni ninni ne ne no.
Tekrar. Yorulmak yok. Hadi baştan. Baştan.
Ninni ne ne no no.
O'ları rahat söyle. O'ları uzat. Baştan.
Nusret Bey de geliyor demek.
Hı hı.
Murat'a takılır artık. Büyük müzik dehası diye.
Murat da adamın damarına basıyor ama.
Ne yapsın Muratçım? Sevmiyor annesine kur yapan adamları.
Ne kuru canım sen.
Ethem Bey evden ayrıldı ayrılalı adam etrafınızda pervane. Murat da ağzına geleni söylüyor tabii. Ne de olsa babası.
Yani Naki bazen lafının ayarı mayarı kalmıyor.
Ninni ne ne no no.
İ'leri kes.
Ninni ne ne no no.
E'leri uzatmak yok. E'leri rahat bırak. O'ları uzatmayacaksın.
Ninni.
Dik dur. Çene aşağı. Aşağı. Daha aşağı.
Aa.
Heh. E'leri açık söyleme.
Ninni ne ne no ninni ne ne no no. Ninni ne ne no no. Ninni ne ne no no. Ninni ne ne.
Dur. Aklın da sesin de başka yerde. Gel artık buraya. Boşuna vakit harcattırma bana.
Neredeymiş aklım? Akıl mı bıraktın? Dümbeleğe döndü vura vura.
Dümbeleğe vursaydım o ses çoktan çıkmıştı. Kafanı ver. Senden tek istediğim doğru bir İ, E ve O. Basit bir O. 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 O.
Tamam. Anladım. Bak yapacağım şimdi.
Sakın. Sus. Senin bir şey öğrenmeye niyetin yok. Tek kelime etmeden çık git.
Acı kılçık zoknat.
Dur biraz dur. Ne dedin sen? Küfür mü ettin? Babam dedin, avukat dedin. Asıl derdin bu senin. Bir de o pis dilini çıkardın tam oldu.
Pis dilli sensin. Bir daha ağzına alma babama.
Avukat mı diyorsun? Avukatı ben çoktan tuttum. Babanın davası incelendi. O iş çoktan başladı. İstediğin buydu değil mi? Aldın işte. Şimdi git odana.
Acı kılçık zoknat.
İyiyim abla. Avukatı kendi tutmuş bu Murat Bey dangalozu. Hı hı. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz işte. Tamam. Hadi ben de seni öpüyorum. Oo! Aman be kara kız. Alt tarafı bir o işte. Niye yapamıyorsun ki? Oldu be. Bak, oldu işte. Sen öğretmesini bilmiyorsan ben ne yapayım dümbelek kafa. Yatarak oluyormuş işte.
Murat!
Efendim anne.
Ay, <laughs> akşam arkadaşları yemeğe çağırdım da sen de bize katılır mısın diyecektim.
Yok, afiyet olsun. Ben biraz çalışacağım.
Ha, ısrar etmiyorum çünkü Nusret de gelecek. Merhaba canım.
İsabet olmuş.
Merhaba. İyi görünmüyorsun. Seninle kulübe gidip kafaları çekelim mi? İkimizin de ihtiyacı var galiba.
İkimizin de?
Aa, haklısın, benim ihtiyacım yok. Ben zaten kulüpten çıkmıyorum.
Bir orada yatmadığın kaldı.
Ne yapayım? Bu aralar senin kadar yoğun değilim. Kız nasıl? Müthiş bir yetenek değil mi? Adeta kadife bir ses. Bahsi kaybettim galiba.
Gülme.
Ya gülmüyorum, gülmüyorum. Niye güleyim? Düşünüyorum da İtalya sahillerinde arabamla giderken senin şu besteyi dinliyorum. Yan koltuktaki C D'nin kapağına bir bakıyorum. Levent Yıldırım Production. Yoksa bahsi kazandım mı ne? Arabam bende kalmış, bestem benim olmuş. Vahşi kıza tıpış tıpış mahallesine dönmüş. <laughs>
Gülme.
Bizim mahalle aşağıki mahalle. Müjdem var müjdem. Hasret babaannemden para bulmuş. Babam için avukat tutmuş sağlam.
Evet be babaanneye bak.
Helal be.
Babaanneye bak. Bak o babaanneye.
Helal be.
Battal Gazi gibi yetişti Allah'ıma. Helal olsun.
Vallahi billahi be.
Helal olsun.
Hey! Koloniler! Aşağı mahallenin şen bülbülleri! Akşama tepelikte mangal pirzola var be!
Haydi be. Helal olsun.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi sarı!
Nereden çıkardın bu işi başımıza? Partiymiş.
E adamı dışarı çıkaramıyoruz, milleti içeri getirdim. Ne yapayım?
Sabaha kadar bitmez bu iş. Buyurun. Aa, Ethem Bey siz misiniz? Buyurun Ethem Beyciğim. Ben de sizi çok özledim. Ama ne yapalım işte. Nesrin Hanım'ın yemek daveti falan uğraşıyoruz. Hı. Nusret Bey de gelecekmiş. Hı hı. Evet. Levent Bey de parti veriyor bu akşam. Hı hı. Bugün biraz karışığız yani. Hı. Hadi görüşürüz.
O ses var ya. Çıkardım. Çıkardım işte. Sesi çıkardım diyorum. Yardım edeyim bari.
Aman yok, dokunma bir şeye, kırarsın yine.
Ekmek keseyim bari.
Ha bak o olur. Orada ekmekler. Dur, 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 dur.
Ne o? Küs müsünüz?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Babasının davası ne zaman?
Yarın.
O zaman yarın veda vakti. Bu kedi atlar gider, bir daha da geri gelmez. Benden söylemesi.
Yine nefis bir masa hazırlamışsın Nesrin. Ama yine de bir şey eksik. Onu da büyük müzik dehamızdan rica etsek bizi kırmaz herhalde.
Aa, haklısın Nusret'ciğim. Nakiye, Murat'tan bir iki C D rica eder misin?
Murat Bey'den bir C D iste. Ha? Murat Bey'den C D iste. Hadi.
Bu şampanyanın fiyatı nedir bebeğim?
bin beş yüz lira Berna Hanım. Çok özel bir markadır.
<laughs> bin beş yüz lira.
İster misiniz?
Ethem Bey nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Murat Bey nasıllar?
Murat ne yapsın? Çok çalışıyor her zaman.
Bu Tural ailesine mahsus özel bir durum. Gerçekten çok çalışıyorlar ve bu yüzden çok başarılılar.
Yapmayın canım.
Evet evet öyle.
Ee, bir hayranım göndermişti de aynısından merak ettim. Teşekkürler.
Adresi söylememe gerek var mı?
Aman efendim, adresiniz zihnime kazılı.
Merhaba.
Merhaba.
Siz Murat Tural'ın babasısınız sanırım.
Evet, siz...
Berrin, Berrin Derin.
Ha, onu bilmeyen mi var? Sizi herkes tanıyor. Ayrıca şarkılarınıza ben de hayranım.
Ne güzel teveccühünüz. Murat Bey bu aralar çok yoğun sanırım.
Evet, çok çalışıyor. Ama arkadaşları bazen eğlendiriyor onu. Bugün arkadaşı Levent parti verecek.
Ha, e, <laughs> evet. Levent bana da söylemişti. Levent menajerim olur.
Ha öyle mi? Demek bizim ahaliden iki kişiyi tanıyorsunuz.
Bir de siz?
Etti üç. Ben Ethem.
Memnun oldum Ethem Bey.
Sadece Ethem.
Peki.
Görüşürüz.
Avrupa'nın sound'u Amerika'ya çok yaklaştı değil mi Murat'cığım?
Artık Avrupa'nın rengi kayboluyor.
Popüler müzik her şeyi yutuyor. Ama umudu yitirmemek lazım.
Çok doğru. Umudu yitirmemek lazım.
Bir şey diyor galiba.
Soda getirmesini de söyler misin Murat'cığım?
Ne var, ne oldu?
Annen C D istiyor.
Al. Ne oldu, ne bekliyorsun?
Soda da getireyim mi?
Ne sodası?
Yanındaki kız istedi ya. Maden sodası. Duymadın galiba.
Yok ya, boş ver. O sodasız idare eder.
İşte şimdi her şey tam anlamıyla mükemmel oldu. Buyurun. Ne hoş bir bilezik.
<laughs> Aile yadigarı.
O bileziğin hikayesini biliyorum ben.
Hazine avcılarına dair bir hikaye olmalı. Bu küçük bir servet.
Benim için manevi değeri daha büyük tabii. Bitti değil mi?
Ethem Bey bu şarabı özellikle sizin için yollatmış. Muhakkak içsin dedi.
İyi, çok iyi, çok iyi. Nusret, bir şey mi oldu?
Yaktın beni için için.
Bana ne ümitler
Kız davran artık. Evde kalacağım bu gidişle.
Beyaz atlı prensini bekliyor. Allah nasip ederse saray lokantasında yapacağız düğünü.
Kız bizim şoparlardan olsun be. Bırak şimdi prensi prensi. Baksana hasret sırada bekler.
Hasret Kırklareli'ndeki babaannesine gitmiş, almış parayı tak tutmuş avukatı. Hani buranın anası hiç geçinemiyordu.
Kız, acık kayın da aranıza oturayım ben de.
Al.
Burhan abimi Kodes'ten kurtaracak nefesli avukatın şerefine. Çal abi! Kalk kalk kalk!
Hanım göbeğinden paketlettim.
Tadına biraz daha fazla varabileceğim demek. Mükemmel. Çok teşekkür ederim. Ben de seni ağırlamak isterim. Yalnız bir defa baş başa. Gelirsen çok mutlu olurum.
İyi geceler Nusret.
İyi geceler Nesrin.
Hadi sen yat artık. Geç oldu. Bir şey kırıp dökmediğin için de sağ ol.
Yukarıda eğlence var. Nasıl yatacağım ki bu seste?
Biter şimdi.
Saydım. Levent'le Murat hariç on beş kişi. Hemen hemen hepsi de kız.
Aynı sayıda kız dışarı çıkmayabilir.
Neden?
E kızlardan bazıları burada kalabilir demek yani. Ne bekliyordun ki? Murat genç, yakışıklı, başarılı. Bütün kızlar etrafında pervane. Olacak tabii.
İyi akşamlar efendim.
Alo.
dokuz, on, on bir...
Ha. Yok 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 Berrincim. Tatlım, soğuk algınlığı. Televizyon karşısı durumları. Tamam tamam ararım ben seni. Size mi gidiyoruz bana mı? Reyhancığım arkada kalma hadi gel.
Hmm, biraz fazla içtim galiba. Kendimi hemen yatağa atmak istiyorum.
Kal derdim ama yarına çok işim var Didemciğim.
O zaman beni eve bırakır mısın?
Peki olur, bırakırım.
<laughs> Bu gece pek yalnız kalmak istemiyorum galiba.
Eve gidip hemen uyursun. Yalnızlık falan da kalmaz.
Bilmiyorum. Belki yolda açılırım, belli mi olur?
Bence sen anca iki gün sonra falan kendine gelirsin.
Bu gece de kendime gelebilirim. Ben de kahve içersek.
Benim canım bu gece pek kahve içmek istemiyor. Hadi bakalım. Dikkat et. Dikkatli ol. Tamam, tut beni. Tamam, yavaş. Koray gelsene hanımefendiyi tut.
Tabii efendim. Buyurun hanımefendi.
Yarın biz de geleceğiz sizinle. İnşallah hakim salar Burhan abi.
İnşallah abi, inşallah.
İnşallah.
Sabah görüşürüz.
Sağ ol.
Görüşürüz abi sabah.
Evde hasret yok, içeri girmez. Ablasına hayrandır. Geçiremezler pek ama gene de hayrandır dangalos.
Kör şopar seni. Gülnaz ablasının yanına gelmez, gider Hasret'in yanına. Lan onun bildiği bir tek salınıp sallanmak, ondan mahallede her karı yapıyor zaten be.
Ben salınıp sallanmayı bilmiyor muyum?
Tabii biliyorsun Gülnaz'ım ama senin gibi yemek yapan, iş işleyen, mahalledeki her gacının mintanını diken başka şu bir gacı var mı ya? Ha? Bir bize dikmedin şöyle güzel bir gömlek ha.
E, bal çiçek aldı ya gömlek.
Ya o naylon bir adamı ter basıyor ya.
Cihan, sana da bir dikeyim bir gömlek ister misin?
Hah. İsterim Allah'ıma kitabımı ha.
Ne yapıyorsun sen bu saatte? Niye ayaktasın?
Sabah babamın mahkemesine gideceğim. Haber vereyim.
Tamam, git.
Günaydın. Nakiye Hanım yok mu? Nesrin Hanım'ın günlük çeklerini getirdim de.
Ben veririm.
İyi günler.
İyi günler.
Saat kaç oldu? Nerede bu müzisyenler?
Aradım hocam. Biraz gecikeceklermiş. Trafiğe takılmışlar.
Erken çıksınlar. Bilmiyorlar mı İstanbul'u?
Murat Bey, solist aralarında çalınacak müzikleri istediğiniz gibi çıkarttık. Dinlemek ister misiniz?
Tam olduğunuzda dinlerim.
Nerede bu bilezik? Ay. Ay deli olacağım. Nerede bu bilezik? Bu nereden çıktı?
Ay, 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 ay takıldı.
Ay, çok güzel. Pırlanta mı bu?
İlahi, pırlanta o renk mi olur?
Nesrin Hanım, Saime Hanım geldiler.
Hoş geldiniz Saime Hanım. Nakiye sizinle ilgilensin, ben bir telefon edip hemen geliyorum.
Tabii Nesrin Hanım.
Da telefon nerede? Ha şimdi de telefon yok, çıldıracağım.
Helal olsun şu avukata be, nasıl bir fişek çıktı, kurtardı beni bu delikten.
Evet Burhan abim be, mahalle yokluğunda hem kemansız hem babasız kaldı be.
Salın abim.
Murat Bey, telefonunuz çalıyor.
Ha?
Telefonunuz çalıyor.
Efendim anne.
Murat, Hasret nerede? Bütün eşyasını toplayıp gitmiş. Bileziğim de yok.